Selamünaleyküm. Ben Mehmet Ali Kıyak. Burası Antalya Merkez Gazi Bulvarı. Şehirler arasından gelen otobüste Antalya'ya giriş ve otogar arası on beş kilometre. Lakin bu mahallede, buralarda oturan kişiler burada inemiyor. Ne yapıyor? Mecburen otogarda inmek zorunda kalıyor. Otogardan buraya gelinceye kadar yüz elli, iki yüz, iki yüz elli lira para ödüyor taksiciye. Veya şehir, şehir içi halk otobüslerine biniyor. Tabii ki halk otobüsünde saatinde varsa, saatinde varsa dört kişilik bir aile otogardan buraya tekrar evine gelmek için bin bir zahmet çekiyor. Galiba Antalya'daki yönetici veya sorumlular Sayın Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın durmak yok, yola devam sözünü yanlış anlamışlar galiba. Durmak yok, yola devam sözü Tayyip Erdoğan'ın milletimiz için hizmet etmek, etmek için durmak yok diyor. Lakin bu otobüs firmaları burada kesinlikle durmuyor. Ne yapıyoruz biz Kur'an-ı Kerim okurken? Şimdi belli bir duraklarda duruyoruz. Durmasak ne yapıyoruz? Hata işlemiş ve Kur'an-ı Kerim'imizi doğru okumuş olmuyoruz. Buradan Antalya'daki sorumlulara, yöneticilere sesleniyoruz. Otobüs firmaları gerekli yerde dursun. Rastgele vatandaşımızı otogara götürmesin. Çok zorluklar çekiyor. Önce hizmetinizi dikkat alın, ondan sonra vatandaşa hizmet vermeye çalışın. Tekrar söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın durmak yok, yola devam sözünü yanlış anlıyorsunuz. O yüzden vatandaşa hizmet etmek için durmayacaksınız. Saygılarımla. Bir de ben Hamzalarlı köylülerime sesleniyorum. Bu benim arabam. Eğer otobüsler sizi buralarda indirmiyorsa, otogara götürüyorsa beni arayın. Ücret talep etmiyorum.